Arkadaşlar, önceki videomda Fenerbahçeler abone olsun, Galatasaraylılar like atsın, Beşiktaşlılar ise takip etsin dedim. 11 tane like attık. 11 abone. 2 bir tane de abone oldu. Abone aldık. 139 görüntülemeden. Arkadaşlar, şimdi ise futbola giriyoruz. Ve 11 like gelmiş. Galatasaray'ı alıyoruz arkadaşlar. Ücretsizden alalım ilk önce arkadaşlar. Kim geliyor? Çöp mü geldi? Çöp mü geldi? Biraz çöp gelmiş, evet. Manchester. Yok. Evet arkadaşlar, sırf sizin için. Normalde ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Ama sırf sizin için abi. Sırf sizin için bak. Sırf sizin için. Ekstra. Bir dakika, oyun ayarlamayayım. Tamam, yok değil. Rüya takımına giriyoruz. Fenerbahçe değil. Sırf arkadaşlar. Sırf arkadaşlar sizin için. Normalde Fenerbahçeliyim ama Galatasaray en çok geldiği için Galatasaray aldık. Bakıyoruz. Galatasaraylıyız. Ya cidden bir daha yani arkadaşlar bir gün sonra, iki gün sonra bir daha bakacağım. Ne kadar izlenirse tekrar aynı şekilde. Ne yapalım? Evet, maç yapalım o zaman. Takımımız şöyle bir gözden geçirelim. Messi, Kerem Aktürkoğlu, Neymar Junior, kaptan arkadaşlar, Simon, öyle. Burada da Icardi var arkadaşlar. Icardi'yi koysam şimdi ortalık karışır. Yani 99'luk takım oyun tarzı seviyesi 99, Icardi'yi koyunca ne oluyor? Icardi neredesin? 100! Ana lan! Ne alaka? Şunu bir şuraya koyalım da. Neymar'sız olmaz arkadaşlar. Lan. Ne alaka?
Ama nasıl ya? Neyse. Icardi'yi de aldık arkadaşlar. Sırf sizin için. Şimdi rüya takımına girelim. Etkinlikler. Girelim. Devam, maça başla. Fenerbahçe gelirse ben bu maçı yenemem. Ha. Tamam, biz bunu yeriz ya. Bakalım bir takıma. 70, 71, 71, 74. <laughs> Hadi hadi hadi. Evet, başlıyoruz.
Stature and reputation and history all irrelevant, albeit momentary.
İkinci ev
This is the game. Everybody, no matter who they support, can be just a little bit.
Vurdu, gol. Icardi.
Bu ikinci evi açmanızın sebebi boşanmaya giden bir süreç mi? Siz yaptınız mı?
Üçüncü dakikadan gol attı be.
Yani mallar konusunda da anlaştınız mı?
That was as close to certain as can be. Yeah, the goal was really well worked. Look, the game is a constant search for space, and he found the pocket.
Senin abin de aracı olmuş. Mal mülk konusunda bu ev senin, bu ev benim, çocukların ihtiyacı anlaştınız mı?
Galatasaray ahead, one goal to the good.
Buradan aslında evsel kaçmasa siz boşanmaya gidiyor muydunuz?
Now it's Messi.
Ver. At oraya da.
Geldiği zaman eve taşıdıktan sonra
Kerem. Kerem.
Hayır hayır, kesinlikle
Ya.
Kim söyledi?
Gel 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 gel. Lan.
Hiç kimsenin
Ver. Vurdu. O kornel be.
Collective sigh of relief from the defence. Really, he's just waiting
Kim bu, kim bu? Kim bu?
He was gifted a chance.
Bana ne dediğini biliyor musun? Sen güzel bayansın.
Kim kullanıyor?
Daha eskitirsin. Bana dediği laf hayır deme. Hayır deme. Sen evi alacaksın, Eve geçeceksin, yanına adam alacaksın.
Messi mi? Messi.
Adamla benim evimde nasıl yaşayacaksın?
Neymar.
Kurulu düzeninde nasıl duracaksın? Sen yani
Ekran değiştirelim.
And it's been taken.
Ver bir daha Neymar'a. Hadi. Gel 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 gel. Vurdu. Olmadı.
Sizin aranızda bir evlilik var. Ben boşanmak istiyorum dediniz. Doğru mu?
Evet arkadaşlar. Vurdu. Ana Icardi.
Boşanmak istiyordum tabii.
Tutarsızca konuşma.
Hayır, boşanmak istiyordum. Çünkü eşim
Kanka yok yuh artık yani.
olmadığı için boşanamıyordum. Ama eşim kesinlikle ağırlığına bilinçli bir şekilde kaçtı.
Bir çılgınlık yapacağım.
Gülerek, konuşarak çıkmış gitmiş. Röportaj merkezine gitti mi de telefona da ben bir sürü mesajlar planlı bir şekilde çıkmış gitmiş.
Lan! Kale boş.
Telefonu kapalı, hiçbir şekilde telefonu haber vermedik. Yani şu
Vur. Ana! Lan iki kere direkt oldu.
Gözünün önünde döverken.
Allah Allah ya.
Hala hayır diyorsun.
Icardi.
Diyeceğim anne.
Lan Allah Allah. Devam. Duran topları kullanan Neymar.
Olsa eşinize konum atmazsınız, çağırmaz. Çarpıtma yaptım orada. Yani onu onlara gönderdim ben oradan çıkabilmek için.
Şöyle.
En son kelimesi şu, bizim de çok rahatsız
Vur. Olmadı.
Stitch defending, but that'll do.
Ya santrafor nerede acaba ya?
Now a sudden chance to counter.
Santrafor neredesin?
And that is as far as they're going to go.
O geldi mi be? O nasıl gelebilir ya?
It's a great ball. Chance!
Gol! Asist çok teşekkür. Kim attı ki?
A two-goal lead and they're firmly in control.
Icardi oradan Alakası. He, Messi atmış.
That looks The goal scorer for Galatasaray. So that's two now without reply.
Icardi attı şimdi.
Well, with this kind of authority, Peter, why not push on and totally kill this off?
Verdi. Burada kim oynuyordu? Hay sizin pasınıza ya.
Sosyal medyada ya da bir iki tanıdığımız insanlar yerine aileniz daha aklı selim bir şey.
Oh, it's been intercepted.
Bak hiçbir şey olmamış. AVM'de
Icardi.
Icardi.
plan yapmadan nereye gidiyorsunuz?
Mükemmel bir pas.
Nereye gidiyorsunuz?
Lan.
Çocuklarda problem var.
And Messi!
Ya Messi ya.
He's got away with one there.
17 yaşındaki çocuğa emanet ediyorsunuz. Özel bir çocuk değil mi? Hızlı hareketler, ani kararlar aslında
Baba. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir kalbini yatıyorum.
Şimdi bak gördün, haklı olarak da bir tarafta bir ister istemez bir
Lan. Şuradan buraya.
And it's Modric.
Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya atsak Neymar.
And here's Neymar.
Birinci yarı.
5 minutes. Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a very good position.
Birinci yarı, ikinci yarıya geçiyoruz.
Beat their first half success with another show of strength. Galatasaray sitting pretty here at half time, 2-0 up. Ready up and running for the second
Geç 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 geç. Geç vur bakayım oradan.
It's a loose
Vur lan bir daha. Aa, Icardi ne yaptın?
They really should have been made to pay.
Hay ben senin Icardi ya.
Do these days. Pressing from the front is highly
Hay ben senin Icardi.
Icardi, onu yap be. Onu yap. Aferin. Oha. Çok iyi attı.
And the lead is extended still further.
Çok iyi attı ama.
Galatasaray take a three-goal lead and they are romping out of sight.
Ne oluyor lan?
He's managed to pinch it off him.
Ver şuna.
Next one in. Nicked it back promptly. Now it's Messi. Quite squeezed that one.
Vur. Oradan vur. Lan oğlum. <laughs> Allah Allah. Ver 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 ver. Ver ver ver. Icardi. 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 Icardi.
Yet another goal! That is awesome performance! They are in complete charge.
Icardi.
Simplicity itself. Yeah, it's mystifying that a player of his talent wasn't picked up sooner and he picked them off instead.
Icardi.
He's made it three. Quite a day at the office for him. This is frightening football. He has increased defensive fear on the way to that hat-trick.
Oradan oraya, buradan buraya, oradan oraya vurdu çok uzaklara. Neymar. Neymar, Neymar. Ne yaptın Neymar? Ama aferin ya. Kim bu? Ya ben Icardi istemiyorum ya.
Bakın, gerçekçi, ayakları yere basan hedefler koyun önünüze.
Tekrardan başlıyorlar. Icardi, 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 Icardi.
3 gün kendinizi tutun. Biraz sabırlı olun.
Icardi.
Çocukların neler konuşun, malınızı mülkünüzü konuşun, uzlaşmayın.
Icardi.
Esra Hanım, defalarca konuşuldu. Defalarca konuşulduğu rağmen bu istemiyor.
Icardi.
Ben aradayım. Şahit, yengesi de şahit. Kevser'cim, bu saatten sonra ben boşanmak istiyorum dedi. Yine bu karar verecek. Ben sana tamam boşanacaksın diyemem. Verecek olan sizsin. Canlı yayında sordum. Ben ayrılmak istiyorum dedi.
Abi.
Bu süreci
Arkadaşlar şuradan lan. Bunun niye sesi böyle?
Pass. And that was just poor
Al onu, al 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 al. Aferin Neymar ya. Adamsın Neymar. Şimdi gideceksin.
Does really well to win the ball Facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
Gideceksin. Neymar Junior. Neymar Junior. Neymar Junior. İyi.
They're prepared Cut.
Hocam hiçbir şey yok.
It's a free kick. Knew what was coming. That's a yellow card. I just think it was a cheap foul to give away.
Vallahi yani beni en çok üzen çocuklara ve
Yani ne oldu ya bunun? Bunun ne var yani?
Sevgili kardeşi yaşanıyor. Oradaki öfke başka şekilde.
Substitution for
Galatasaray. Number
Ne oluyor yani?
Babası Menderes Uzman geliyor.
Number 19, Lionel Messi.
Babasıyla annesinin
That's put paid to a promising move. Coming on the field.
Şuradan buraya oğlum at onu at
Won't be happy about that at all. They were pedestrian in possession and carried almost no threat at all. Great ball if he can get there.
Anam lan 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 lan. Ya bu ne ya? Nasıl pozisyon ya? Buradan buraya attı buradan. Oradan tekrar. Ya tekleşerek gidecektik hadi biz.
Has done him a big favour, I think, by taking him off. He was looking very, very leggy.
Lan çok iyi gitti lan. Kim bu? 99. Kim o, Neymar mı? Neymar. Lan Neymar değilmiş. Neymar değilmiş. Muhammed Osman. Muhammed Osman. Ya Icardi 5 geçirdi. Bak Icardi böyle vuracak tam. Vuracaktı sandım. Muhammed.
4 yıl boyunca gizli bu ilişkiyi sürdürdünüz mü sürdürmediniz mi?
Oğlum nasıl lan? Lan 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 gidiyorlar. Hocam. Hocam ne oldu hocam? Ne oldu hocam?
En son Aile Bakanlığı da bana teslim ettiler ya. Pes.
Ne oldu ya?
Menderes Bey'le ayrılıyor mu?
Ya mis gibi pozisyon ya. Mis gibi pozisyon ya. Nereye vurdu?
Gerekeni yaptınız mı? Menderes Bey'den boşanmak istiyor musunuz?
Ya bu da mı ya?
Esra ablamın yanına gel buraya delikanlıysa kozlarımızı burada paylaşalım. Yalan söyleme.
Hayır ben gelemem. Ben gelemem. Ben gelemem. Söyleyin.
Bu YouTube adam benim.
Bu da mı olacaktı? Bu da mı? Bu da mı? Bu da mı?
Niye gelemem diye artist oluyor ya. Babası var. Niye
Bitirdi. Bitirdi bak. Bitirdi bak. Bitirdi. Bitirdi bak. %100 bitirdi. Al.
Bir seriden bir şeydir.
Allahu Ekber.
Getiremedim ama bugün ikram ettim içeriye verdim.
Allahu Ekber. Hayır ya. Tamam 6-2 yendik arkadaşlar.
Konya'nın meşhur Mevlana şekeri var.
Yemişlerdir ekipleri. Bana gelene kadar.
90 dakika.
Yine gönderdim. Önemli değil.
Sağ olun, sağ olun. Allah size enteresan. O kadar Sıkıntının içerisinden düşünmesi. Pabuç puanı gelemem dedi.
Tamam.
Ben rica ettim.
Oldu.
Fadime Hanım sağ olsun beni kırmadı geldi. Ama onun iddiaları bambaşka.
Tamam arkadaşlar.
Tabii öyle olacak. Ayranla içki diyen olmaz.
O eğer o
Bay streslisin sen
videoda Galatasaray daha öne çıkarsa ya da Fenerbahçe, Beşiktaş daha öne çıkarsa o takım olacağım arkadaşlar.
Ya abla geldikleri için hani böyle bize bir tavizlerlik düşüncesi var. O yüzden
Görüşürüz.
Yok, konuşabiliriz.